Gebelik sırasında bizim bebeğe değerlendirdiğimiz en önemli araç ultrasondur. Ultrason çeşitli haftalarda çeşitli sebeplerden yapılmaktadır. Her muayenede aynı yapıya bakmamaktayız. Örneğin biz perinatologlar olarak 11 ile 14. haftada erken bir fetal anatomik değerlendirme ve ikili test yaparak Down sendromu risk tayini yapmaktayız. 18-23 hafta arasında yapısal anomaliler açısından bir anatomik değerlendirme yapmaktayız. Kromozom anomaliler açısından belirteçleri değerlendirmekteyiz. Bunun dışındaki dönemlerde bebeğin ölçümlerine de bakılmakta, bebeğin suyuna bakılmakta, bebeğin hangi pozisyonda geldiği, baş gelişimi oldu yoksa ters mi geldiği, bu gibi değerlendirmeler yapılmakta. Dolayısıyla her gebelik haftasında aslında ultrason yapmanın farklı bir amacı vardır.